Sizlere bu hafta geçtiğimiz yıl yapılan WRC Türkiye'nin helikopter çekimlerini izlettireceğiz. Yeşil ve mavinin birleştiği eşsiz güzelliklere ev sahipliği yapan Marmaris, 3 gün boyunca muhteşem bir yarışa sahne olmuştu. Citroen Total WRT takımının sürücüsü Seabstien Ogier, Türkiye Rallisi'nde paha biçilmez bir zafer elde etmesinin ardından FIA Dünya Ralli Şampiyonası'nda şampiyonluk mücadelesine geri dönmeyi de başardı. Citroen'in diğer sürücüsü
Fin sürücü Esapekka Lappi.
hafta sonu boyunca güçlü bir performans sergiledi ve uzun süre lider gitmeyi başardı. Attığı spine rağmen güçlü performansını devam ettiren Fin pilot pazar günkü etaplarda da hata yapmadı ve Citroen'e 2015 senesinden bu yana ilk dublesini getirdiler. Fransız üretici son kez 2015 Arjantin'de Kris Meeke ve Mads Ostberg'le duble yapmıştı.
Jatkuu helppo oikein. 3 pitkä vasen plus irto. Miinus.
Ogier toplamda 34.7 saniyelik farkla zaferine ulaşırken 47. WRC Rally zaferini de elde etti ve Mart ayındaki Meksika'dan bu yana ilk zaferini kazandı. Sabah bölümünde şampiyonluk için mücadele eden sürücüler avantaj etabı yani Power Stage için lastiklerini korudular. Hyundai WRC'den Andreas Mikkelsen güçlü bir performansla hafta sonunu 3. sırada noktalamıştı. Norveçli sürücü 3 etap zaferi aldı. Citroen sürücülerin ardından geri kalanların en iyisi oldu. M-Sport Ford sürücüsü Teemu Suninen podyum için mücadele etmesine rağmen geçen yılın ardından bir kez daha Türkiye'de dördüncü oldu. İlk beşi Hyundai sürücüsü Dani Sordo oluştururken takımlar şampiyonasında Toyota Gazo Racing takımının da önüne geçmeyi başardılar. Hem Jari-Matti Latvala ve Kris Meeke Toyota sürücülerinin 6. ve 7. olmalarını sağladılar. Tabii bu onlar için iyi bir derece değildi. Latvala 3 etap zafer alırken Meeke bir etapta en iyi zamanı yaptı.
Thierri Neuville yaptığı hatanın ardından pazar sabahı lastiklerini korudu ve genel klasmanı 8. sırada tamamlarken Power Stage'de ikinci bitirerek fazladan 4 puanın sahibi oldu. Muhteşem helikopter çekimleri ve muhteşem Marmaris manzarası eşliğinde konumuza devam ediyoruz. M-Sport Ford sürücüsü Pontus Tidemand da hafta sonu 9. sırada tamamlarken Ott Tanak kalmasının ardından WRC sürücüleri arasında son sırada yerini aldı. Diğer tarafta Tanak pazar günü sabah ralliye geri döndü. Yani süper rally yaptı. Ve tüm sabah lastiklerini korudu. Öğleden sonra yapılan Power Stage ilk sırada tamamlayarak hafta sonunu 5 puanla kapattı. 2019 Türkiye Rallisi genel klasmanını bir kez daha hatırlatıyorum. Birinci Seabstien Ogier, Julian Ingrassia, Citroen. İkinci Esapekka Lappi, Janne Ferm, Citroen. Üçüncü Andreas Mikkelsen, Anders Jager, Hyundai i20 Coupe. Dördüncü Tumi Suninen, Jarmo Lehtinen, Ford Fiesta WRC. Beşinci Dani Sordo, Carlos de Barrio, Hyundai i20 Coupe.